Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başaklar için tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere, sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Ee, özel danışmanlık ve astroloji tabanlı tarot eğitimi el kitabım için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili Başaklar için. Evet, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenini in, içini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki, tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Sizler için en doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Deste enerjisine bakarak başlayalım arkadaşlar. Kaygı, endişe, stres. Neyi çok kafanıza takıyorsunuz arkadaşlar? Hatta burada geceleri uyuyamama durumu var. Yani bir sıkıntınızla, bir derdinizle ilgili bir çözüm arayışı içerisindesiniz ama bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Çok fazla karamsarlık hakim. Çok kaygı, endişe. Yani biraz arkadaşlar pozitif olmaya çalışın. Çok fazla sorunlara değil, artık çözüme odaklanın. Çünkü sorunlara odaklandıkça sorunlar büyüyecek. İşin içinden daha çok böyle çıkılmaz bir hal alacak. Şöyle kart çekelim. Kılıç Kralı. Arkadaşlar Kılıç Kralı böyle üzerine çalıştığınız, emek verdiğiniz, mücadele ettiğiniz bir durumu temsil eder. Yani dışarıdan ne kadar bu konuyla ilgili sakin, her şey yolunda imajı verseniz de bilinçaltınız tamamen kılıç dokuzlusu. Yani hayatınızda bazı durumlarla ilgili çok fazla stres, çok fazla endişe yaşıyorsunuz. Ama dediğim gibi korkmak yerine, endişelenmek yerine çözüme odaklanın. Bu işle ilgili olabilir, parayla ilgili olabilir, ikili ilişkinize dair ya da aile sorunlarınıza dair olabilir. Korkmak yerine korkularınızla yüzleşin arkadaşlar. Korkularınıza şey olmayın, esir olmayın. Evet, şimdi bakalım. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kaygı, endişe vardı ama kartlar bize başka neler söyleyecek bakalım.
Değnek şövalyesi, kılıç dokuzlusu, kupa beşlisi, değnek dokuzlusu, asılan adam, tılsım prensi, tılsım altılısı, iki kart geldi. Kılıç beşlisi ve Azize. İmparatoriçe kartı attı kendine arkadaşlar. Evet bakın kılıç dokuzlusu enerjisi burada da verdi ve para kartı üzerine geldi. Yani parayla ilgili ki tılsımlar size toprak elementini temsil ediyor. Büyük bir sıkıntı içerisinde olabilirsiniz. Hatta uzun zamandır devam eden bir işsizlik sorununuzdan dolayı maddi kaynakların tükenmesi gibi bir durum olabilir. Tılsım altısı diyor ki tanıdığınız birinden, özellikle de bir kadından olabilir arkadaşlar. Güçlü bir kadından. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım ama burada kadın enerjisi daha fazla. Bir kişiden yakalayacağınız bir fırsat, alacağınız bir haberle beraber neşeniz, özgüveniniz artacak. Hareketleneceksiniz. Ama asıl adam kart diyor ki bu yaşadığınız olayda almanız gereken dersi alın. Çünkü uzun zamandır bu kısır döngü içerisinde olabilirsiniz. Ya bu bir borçlanma işin içinden çıkamadığınız bir durum ya da dediğim gibi uzun zamandır devam eden bir işsizlik sorununun getirdiği maddi kaynakların tükenmesi olabilir. Almanız gereken dersi almalısınız. Sabırla beklemelisiniz. Yani vesveselere kapılmamalısınız arkadaşlar. Azize kartının verdiği ters anlamlardan biri budur. Vesveselere katılmak, kaygı, endişe, sürekli geçmişte yaşamak. Artık olan oldu arkadaşlar. Önünüze bakmalısınız. Harekete geçmelisiniz. Beklemek yerine, geçmişe, sorunlara odaklanmak yerine harekete geçmelisiniz. Ve karşınızda ya da sizin karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmelisiniz. Şöyle bir kart daha çekelim. Evet, bir anlaşma, bir sözleşme var. Size sunulacak bir teklif var. Ya da tanıdığınız birinden alacağınız bir maddi destek var arkadaşlar. Tılsım ası, Joker, Kupa yedilisi, Tılsım Kraliçesi, Kılıç Üçlüsü, Kılıç Prensi, Kılıç Altılısı ve Değnek Dörtlüsü.
Sevgili Başaklar, burada aile içerisinde bir tartışma var ve bu tartışma sizi biraz kafanızı karıştıracak. Yani sanki karşı tarafın size ettiği sözler, bakın kılıçlar, düşünceleri, sözleri, mizacı temsil eder. Ee, bazı şeyler sizi kıracak ve ailenizden ya da o kadından uzaklaşmasına ya da o erkekten uzaklaşmanıza neden olacak. Aslında siz bir adımla gideceksiniz ama karşı taraf ya inadından vazgeçmeyecek ya da size böyle kırıcı sözler söyleyecek. Çünkü biraz attığınız adım karşısında yaşayacağınız üzüntü var. Hani ben yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Bu niyetle karşı tarafa şans verdim, karşı tarafa adım attım. Ama o hala o dik duruşundan, o inadından taviz vermiyor. Ve burada kafanız karışacak. Bir gidiş enerjisi var. Bakın aile kartı ikisi de. Uzaklaşacaksınız. Şöyle bir kart daha çekelim. Evet. Bu sefer ama arkadaşlar siz de kararlı olacaksınız. Hani ben adım attım. Ben kurtarmak için, yeni bir başlangıç yapmak için elimden geleni yaptım. Ama o aynı. Dik duruşundan, inadından taviz vermiyor. Artık siz böyle bir kararlılıkla hareket edeceksiniz. Bir uzaklaşma kararı alacaksınız. Bir gidiş kararı alacaksınız. Evet sevgili Başaklar, sizlerle ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz, neyi duymalıyız? Kupa dokuzlusu, Yıldız, Aşıklar, Değnek yedilisi, Kupa dörtlüsü, Değnek onlusu, Dünya ve değnek ası. Şuraya bir kart daha çekelim. Tılsım dörtlüsü. Evet sevgili Başaklar, daha önce duygularınızı dile getirdiğiniz ama istediğiniz teklif ya da istediğiniz cevabı alamadığınız ya da duygularınızı belli ettiniz ama karşı taraf bunu istemediğine dair bir işaret verdi. Bir tavırda, bir davranışta, bir sözde bulundu. Bu kişiyi çok düşünüyorsunuz. Hala ona karşı yoğun duygular içerisindesiniz ve korkmak yerine yani bir daha deneyeceksiniz şansınızı. Karşı tarafa tekrar bir adım atacaksınız. Ve bu sefer korktuğunuz gibi olmayacak. Çünkü karşı taraf size bir olumlu cevapla gelecek. Bakın burada bir tamam, tamamlanma enerjisi var ama bu güzel yönde bir tamamlanma. Yeni bir birliktelik, yeni bir aşk başlıyor. Yani bu daha önce kalbiniz, e, kalbiniz, e, kalbini kırdığınız bir kişi de olabilir.
Çünkü burada bir küsme enerjisi var. Yani kişi size küsmüş. Bunun kalbini kırmışsınız. Belki kişiye verdiğiniz sözleri tutmadınız. Ya da tam tersi arkadaşlar, karşı taraf için de böyle olabilir. Alması gereken sorumlulukları almadı. Size pişmanım. Tekrar bir şans istiyorum. Artık cesaretli olacağım. Korkusuz olacağım gibi bir niyetle de gelebilir. Ben daha çok karşı tarafın size karşı böyle bir durum olduğu hissiyatı aldım. Şuraya bir konuşturma kartı çekelim. Karşı taraf, niyetinizdeki kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Kartlar çok attı kendine. Hepsini almayacağım tabii ki. Yalnız kalma ihtiyacım var. Evet, zora gelince kaçan bir insan olabilir. Seni çok arzuluyorum. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Bakın net bir şekilde karşı taraf alması gereken sorumluluğu, göstermesi gereken cesareti göstermediği için aslında bir küsme, bir uzaklaşma enerjisi var. Ama karşı taraf diyecek ki size pişmanım. Sana duygularım, tutkularım hala yoğun. Sadece biraz dinlenmeye, biraz yalnız kalmaya ihtiyacım vardı ve kendimdeki hataları buldum. Çünkü ben korkak davrandım. Göstermem gereken mücadeleyi göstermedim. Ve senden bir şans istiyorum gelecek. Bakın dünya kartıyla beraber burada bir tamamlanma enerjisi var. Ne kadar böyle ön yargılarınız olsa da beni acaba yine hayal kırıklığına uğratır mı? Yine aynı şeyleri yaşatır mı diye düşünceleriniz çok fazla olsa da kişiye bir şans vereceksiniz. Çünkü burada yeni bir başlangıç var. Yeni bir sayfa var. Evet sevgili Başaklar, okuma bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.